Efendim e, son dinleyicimizin sualleri 10 yıllık evliyim dedi ama dedi ben dedi, pek iyi davranamadım dedi zulmettim dedi hani dini konuları şey yapmak için ama dedi usulüm yanlış dedi bu sefer dedi e, ben düzeldim dedi bu sefer hanım bozuldu o bana zulmediyor falan İstifare devam etmeli sadaka vermeli, büyük terbiyesiyle ederek dua etmeli. Her gün en azından estağfurullah min gün makerhallah, estağfurullah min gün makerhallah veya sadece estağfurullah, estağfurullah, estağfurullah. Tesbih alsın her gün yüz defa istiğfar. E, üç salavat bir fatiha, üç ihlas okuyup e, sonunda da üç salavat okuyup peygamberimize, bütün peygamberlere eğer Saadet kitap varsa orada büyük alimler var. O şiiri okuyup burada ismi yazan büyüklerin ruhlarını hediye ettim. Ya Rabbi bugüne kadar ben böyle böyle işler yaptıydım. Ben bunlara tövbe ettim. Bu büyüklerin hatırı hürmetine tövbemi kabul eyle. Ve bana da hanıma da hidayet nasip eyle, ferahlık nasip eyle diye dua etsin. Maddi ve manevi olarak. Buna devam ederse inşallah Teala sonu iyi olur. Hayır neticeler hasıl olur. Maddi ve manevi sıkıntıdayım dedi. Hatta maaşım bile dedi. Aynı şekilde şey. Hacizli. Hacizli dedi. E, dolayısıyla e, Böyle durumlarda e, Muhammed Masum Hazretleri Mektubat kitabında bir hadis-i şerif naklediyor Hastan var istiğfar oku Derdin var istiğfar oku Sıkıntın var istiğfar oku Evde geçimsizlik mi var istiğfar oku Samiyetle inanarak Ne kadar çok okursan Yüzde kalma günde 500 defa bin defa Aynı şekilde istiğfar oku. Hatta Muhammed Asum Hazretleri buyuruyor ki dille kalp beraber olunca e, onun karşılığını o kimse mutlaka görür mü? Mutlaka görür. Yani şu anda birinci bölümde bu dinleyicimizin kendi sesinden de, dinleyicilerimize de dua edenler olduğuna biz inanıyoruz. Onlara da biz dua ediyoruz. Bütün dinleyicilerimizi de ediyoruz. Biz de dua ederiz. Rabbim ferahlık versin. Hayır neticeler ihsan eylesin. Hanımlara da hidayet nasip etsin. Kendine de aynı şekilde kalp ferahlığı versin. İnşallah Teala diyoruz. Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.